Oğlum bu motor ne kadar hızlı gidiyor. Allah Allah.
Onlardan.
Düşmüyoruz ha motordan. Ana ne oluyor? Tarıyorlar.
Sen çemberin dışına çıkma ya, içine girsene.
Dur giriyorum. Çok gaza geldim. Tarıyorlar buradan. Şurada şurada şurada. İn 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 in.
Oğlum bunlar nasıl oldu? Lan ben vuramıyorum vuramıyorum.
Tamam vurdum. Eğim denince de biz ama öldü adam, öldü, neyi sıkıyor?
Oyun alanına git. Lan kaldırsana motoru.
Araçtayken sıkamıyor mu? Tarıyorlar gene. Hemen hemen kaçıyorum.
Yok oğlum.
Allah. Bu iyice M T'ya döndü. Hadi bakalım.
Ma atlama.
Bir şey olmaz oğlum. Lan beni kal beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Atlarsam bir de öldüm. <laughs> Yürüyün lan.
<laughs> Kaldır kaldır.
Kendi kazdığı kuyuya kendi düştü. Enayi. Ben şunu.
Bir dakika canım yok benim. Bandaj takayım dur.
Ben.
Bekle bandaj takıyorum. Tamam. Götümden götümden kurşun yedim şu an.
Nereden sıkıyorlar ki?
Oğlum yavaş. Gaza geliyorsun değil mi motor kullanırken?
Çok iyi lan motor.
Araba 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 araba.
Baksana bana, ben sana bakabiliyor muyum? Bak arabanın içinden.
Ben de sana bakabiliyorum. Arabasını al. Allah be. Lan sıkıyorlar sıkıyorlar. İleride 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 gördüm. Bas bas ileri bas. Allah. Arkada arkada. Arka. Nerede o göt? İyi oynuyoruz ha. Lootlasaydık lan adamları, bandaj falan yok bizde.
Abi bize dürbün falan da yok ya, adamları kesemiyor.
Ağrı kesici.
Abi otomatik alma şeyi vardır ya. Bekle bir.
Dürbün ekle dürbün. Sağ tıkla otomatik çekebiliyorsun he.
Ha oğlum.
<laughs> Hepsini ben aldım. Hocam sağdan ben kayıttayım ha bu arada, YouTube'a video çıksın. Allah. Nerede? Nerede? Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Oo sağ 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 sağdan ya.
Bomba. Ne oluyor? Kurşun yiyoruz ama.
Arabadan arabadan. Ah kaldır beni kaldır beni kaldır beni kaldır beni kaldır beni kaldır beni.
Neredesin?
Arkandayım ya, düştüm arabadan gibi.
Dur, adam sıkıyor.
Gel gel savunma savunma yerine geçelim.
Tamam geç oraya. Adamı göremiyorum. Tamam geç evin içine çabuk. Şuradan kit mit bir şey topla. Al, enerji içeceği, ağrı kesici al, yere attım. Arabanın haline bak ya, bu gider mi ki? Gel gel. Motora bak bak. Hala gidiyor. Şu çatışma bölgesine doğru gidelim. Sağda çatışma var. Aman kardeş. Gelen var mıdır ki acaba buraya? Yoktur herhalde. Görüyor musun? İn in in.
Oğlum benim kabloya çarptı ya.
Nerede oğlum, ben adamları görmüyorum.
Oyun kapandı oyun.
<laughs>
Elim kabloya çarptı. Ya.
Ya oğlum bok gibi P U B G oyunu. Harici vardı değil mi? Sen de elin çarpınca gitti.
Ha ondaydı.
Salak oğlum.
<laughs> Komple oyun kapandı.